Teşekkür ederim Koray. Çok güzeldi.
İstiyorsan eve ben seni bırakayım.
Yok, ben biraz daha kalayım burada, hava alayım. Koray, bir şey söyleyeceğim sana. Yani ben bugün senin yaptıklarını ortaya çıkardım ama sen bana hiç kızmadın. Neden?
Bir ara seni motordan atmayı düşünmedim değil. Belki de aynı şeyleri yaşadık bu yüzden. Ya da belki de sen o diğer tiplere benzemiyorsun. Sen daha farklısın.
Gözde'den de mi?
Gözde'yi ben okuldan saymıyorum. Sayamıyorum. O senin gibi alt eder miydi beni? Onu da bilmiyorum. Yani bugünkü telefon numaralarım falan bayağı iyiydi. Tebrik ederim seni.
Ava giden avlanır Koray Bey.
Sevda. Gözde'yle kendini kıyaslama, tamam mı? Sen başka güzelsin, o başka güzel.
İyi ki Burak onu tercih etti.
Burak aptal bir herif. Yani bu hatayı yaptı ama boş ver.
Neyse. İyi geceler.
İyi geceler.
Sana da!
Sevda.
Burak!
Sen neredeydin? Bütün gece seni aradım.
Sen bana hesap mı soruyorsun? Sen şaka mısın ya? Yürü git sevgilinin yanına.
Sevda, o benim sevgilim falan değil.
O yüzden mi gecenin bir köründe onun evindeydin?
Biz evden atıldığımız için Hayat Hoca bizi yanına aldı. Sadece birkaç gün onlarda kalacaktık, hepsi bu.
Burak, sen bana yalan söyledin. Akrabamda kalacağım dedin. Eğer gizleyecek bir şeyin olmasaydı bana böyle yalan söylemezdin.
Ya saçmalama Sevda ya. Ben senden neyi gizleyeceğim? Niye gizleyeyim senden bir şey ben?
Ya o zaman niye söylemedin bana bunu önceden?
Çünkü kimse bilsin istemedim. Kimseye söylemedim ki.
Ha ben kimseyim yani, öyle mi?
Ya bak yine yanlış anlıyorsun.
Burak, bak sen eskiden bir sırrın olduğunda gelir ilk önce bana söylerdin. Kimse duymasın istesen bile bana mutlaka söylerdin. Çünkü o zaman benim yanımdaydın. Ama şimdi?
Şimdi aramızdaki bu mesafenin tek sorumlusu ben miyim? Ha? Hayat Hoca'ya yaptığını hatırlamıyor musun?
Burak yeter! Yeter artık ya, yeter! Yeter! Hata yaptım, acısını da çektim, özrünü de diledim. Yeter artık!
Kendi davranışlarını bahane bulmak için beni yargılamaktan vazgeç.
Ya benim seni yargıladığım falan yok Sevda. Ben sadece ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Neden böyle olduğunu biliyoruz zaten Burak. Eğer biri seni üzüyorsa başka birini mutlu ediyordur. Ben üzüldükçe, ağladıkça Gözde'nin yüzü gülüyor. Benim kalbim paramparça oldukça Gözde mutlu oluyor. Neden? Çünkü sen onun yanındasın.
Tamam Sevda, sakin ol. Tamam.
Ya nasıl sakin olayım, nasıl sakin olayım Burak ben? Sen beni hiç düşünmezken, bana yalan söylerken ben nasıl sakin olayım?
Ya sen de bana yalan söyledin. Ha? Söylemedin mi sen bana yalan?
Ha, ödeştik yani öyle mi?
Öyle. Ödeştik.
Senin yaptığın benim canımı çok yaktı. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Ben bunları hak etmedim. Ben sadece seni çok sevdim. Ama sen benim canımı çok yaktın. Çok!